O sözleri bana mı söyledin Sarp?
Karadeniz'de sahil yolu falan istemiyoruz. Duydunuz mu la?
Deli veren, töre kurbanı, kavuşamayan yaralı kalplerin ağlatan masalı.
Ben yarına kadar nasıl bekleyeceğim?
Oo. Ne varmış bakalım yarın?
Sana söyleyemem. Ama önemli bir şey.
Yani yerinde duramıyorsun.
Evet.
Öyleyse tam aradığım kişisin. Annemle babam dışarıdayken ikimiz firar ediyoruz. Kabul mü?
Ben bu gece...
Eğlence garanti. Dakikaları nasıl geçtiğini bilmeyeceksin. Yarın hemen gelecek.
Kabul.
Gel. Sana bir ön çalışma yapalım sevgili yengecim. Nasılım? Yıkılıyorum değil mi?
Vay, çok güzel olmuşsun.
Gel bakalım. Şimdi sıra sende.
Ben böyle iyiyim aslında.
Aa, bu gecenin organizatörü benim. İtiraz istemiyorum. Bak şimdi saçlarını şöyle.